Gündüz Fenerbahçe maçından gelen sorular var. 2-3 pozisyonda oradan inceleyeceğiz. <laughs> Ve sonrasında bugün Trabzon'da Divan Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Oraya odaklanacağız. Bunların hepsini 30 dakika içinde bitirmemiz lazım. Tabii Fatih Terim'in basın toplantısı var. Yine Rıza Hoca konuştu. Gündüzden Tahir Hoca'nın açıklamaları var. Onları da bir araya getirip kullanacağız. Son yarım saat efendim. Tempolu gidelim. Dakika 90 artı. Kayode röveşatayla golü atıyor. Ama onun önünde 90 artı 3. dakikanın içindeyiz. Jimmy Durmaz topu saklamaya çalışırken top ondan söküp alıyor. O oyuncuyu fark edemedim. O pozisyon devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Yaklaşık bir 30 saniye var hocam. Hala devam ediyor. Önce birinci hamle, ardından ikinci hamle. Üçüncü hamlede Kenan topu önünde vuruyor. Kenan da ne kadar pozisyonların içindeymiş yalnız. Yine Kenan yapıyor ortayı. Müthiş bir röveşata geliyor. Top ağlara gidiyor. Aşağı yukarı benim burada gördüğüm hani 40 saniye 50 saniye falan. Öncesine dönüp
Şimdi burada hiç sonuna gelmeyin. Başa gelin abi. Hiç uğraşmayalım.
başa.
Gelin en başa.
Faul kararı doğru mu değil mi?
Evet abi oraya gelelim.
50 saniye öncesine de dönülür. Oyun durmadıktan sonra 2 dakika öncesine de dönülür. Öyle mi?
Öyle.
Tamam.
Evet abi buradan bakalım.
Bu faul mü değil mi?
Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Hakem koşarak geliyor. Geri gel, geri gel. İkili mücadeleyi al. Yavaş yavaş gel. Hakem pozisyonu görüyor mu? Önündeki beyazlı mı kapatıyor?
Biraz kapatıyor olabilir.
Eğiliyor, bakıyor. Hakemin eline bakalım. Hakem devam diyor. Faul mü beyler?
Bana göre faul hocam. Çünkü futbolcunun topla ilgisi yok.
Hocam bana göre faul değil ama şimdi sen çok güzel bir yerden girdiğin için oradan devam etmek istiyorum. Hakem pozisyonu gördü mü? Gördü. Hakemin şöyle bir hareketi var mı? Devam et.
Devam diyor.
Abicim bu VAR hangi şartlarda karışıyor bu işlerin içerisine? Yani orta hakemin görüp de karar verdiği mi yoksa göremeyip de karar veremediği durumlarda mı?
İşte demek ki orada
Heh, şimdi buraya geleceğiz. Böyle yaptığına göre bak şimdi eline bak.
evet.
Eline bak. Bak ne diyor? İnanmıyor çünkü. Pozisyonu gördüm ama diyor faul olduğuna inanmadım. Bak devam diyor. Görüyor musun? Devam diyor. Şimdi sen ey VAR. Ey VAR. Sen orta hakemin karar verdiği bir pozisyonda neden orta hakemin işine neden karıştın?
Orta hakem değil, hakem.
Hangi şartlarda VAR karışabilir, hangi şartlarda karışamaz? Hocam sana bırakıyorum sözü.
Sen ne diyorsun hoca?
Faul.
Faul.
Faul, net faul. Hakem.
Ben de diyorum ki hocam faul varsa inanıyorsan hakem Emre oynat dedi ya, dönüyorsan ver tekrar o zaman.
Net faul. Zaten faulü vermeyip devam edip iş bu safhaya gelince çarşı karışıyor. Orada çal faulü bitsin iş yani.
Evet.
Ama inanmıyor. Devam ettiriyor.
Şu yakın pozisyonu verir misiniz lütfen?
İnanmıyor ama yanlış. Yanlış. Var da diyor ki sen kardeşim diyor o topu onu ya görmedin ya yanlış verdin.
Yakın açıyı.
Başta faul var diyor. Var onun için var.
Karışabiliyor mu buna? Karışabiliyor mu buna?
Emre yakından
Ya karışır tabii, niye karışmaz?
Çünkü şey var, VAR protokolü falan diye konuşuyoruz ya sezon başından beri.
karışabilir tabii ki.
Hayır, karışır. İş doğruyu bulmak mı var da?
Diyorlar ki kesinlikle öyle. Ama protokol diyor ki hakemin verdiği, gördüğü, verdiği pozisyonlara karışmayın diyorlar.
Burada karışıyor.
Bin tane, bin tane bunu konuştuk
Ya hocam o kadar
Emre
bin defa.
çok şey diyorlar ki.
öyle değil iş. Yanlış yönlendirmeyelim. Gol olan pozisyonlarda o pozisyonun başına kadar gidilebiliyor. Eğer pozisyon değişmediyse, oyun durmadıysa, oyun durduğu andan sonraki ikinci pozisyon devre dışı.
Bak bunu burada 100.000 defa. 100.000 defa VAR nasıl karışır, VAR nasıl karışmaz diye konuştuk buralarda.
Evet.
VAR protokolü diye bir şey var.
Ama standart yok. O yüzden sen bunları söylüyorsun.
Hakem diyor ki, hakem diyor ki devam et diyor.
Devam et, devam et.
E tabii canım.
Demek ki görmüş, inanmamış, görmüş,
Standart yok.
Hocam adamın sol kolunu tutuyor.
inanmamış.
Yanaşıyor. Sol baldırını baldırın altına sokuyor. Hem kolundan hem baldırından itiyor. Çok net bir faul. Ama bunu vermeyen hakem gidince başı belaya giriyor işte. İptal kararı da doğru. Devam edelim. Faul abi. Net faul.
Sonrasında yaklaşık bir 40-50 saniye sonra gol geliyor.
Gol oluyor.
Kenan'ın ortasında Kayode.
Şahane de bir gol.
Çok da güzel bir rövaşata.
Şahane bir gol.
Ama VAR'da Cüneyt Çakır uyarıyor ve incelemeden sonra gol kararı iptal ediliyor.
Galatasaray'da itiraz ediyor buna oyuncular.
Öndeki oyuncu kafasını soksa tekmeyi yer ama golde iptal olur, faul olur. Devam edelim.
Buradaki uygulama doğrudur dedik.
Ya bu uygulamayı daha evvel de gördük ya Beşiktaş Trabzon maçında.
Peki. Devam edelim.
Allah Allah. 3 dakika sonra golü iptal ettiler.
Ya ettiler de
Şimdi o şeye geldik.
hangi durumlarda karışır, hangi durumlarda karışmaz diye bin tane şey söylüyoruz, onun için söylüyorum. Yoksa hocanın dediği doğru. Sonuç itibariyle amaç doğruyu bulmak değil mi?
Hayır. Var şöyle söylüyor Emre, diyor ki bir karar verdin ama diyor bu faula bir daha bak diyor.
Hah. Abi ben sana öyle pozisyonlar çıkartacağım ki.
Ben de diyorum ki ben sana diyorum ki
Devam edelim.
Var karışamaz burada dediler mesela.
inanıyorsan devam ettir diyorum sana.
Devam edelim.
Ver golü. Bana göre faul yok de. Niye kendini inkar ediyorsun?
Hakem bundan evvel bir sarı kart gösterdi değil mi? Kaleciye.
Gösterdi mi? Ben görmedim.
Burada hocam 44'te Okan Koçuk 44-45 gibi ayağa kalkıyor.
Yerde daha oyun durmadı hocam.
Evet.
55 gibi 56 gibi de durduruyor oyunu. Önce yerde bir müddet yatıyor topla.
Tam 17 saniye abi, ben saydım.
Yerde yattığı bölüm dahil o senin dediğin.
Hepsi beraber 17 saniye.
Sonra sol kolunu kaldırıyor ve durduruyor oyunu. Alper Ulusoy.
Bak burada çarpışıyor. Akıllı kaleci olsa topu taça atar. Sakatlandım buramda ağrı oldu der, tedavi ister. Ama alacağın kalecilere Galatasaray Kulübü dikkat edeceksin. Her kaleci Galatasaray'ın kalesine geçmemeli diye düşünüyorum ben.
Mesela
Geleceği de yok bana göre Galatasaray'da.
Peki Muslera 17 saniye topu eline tutsaydı aynı kararı verir miydi?
Tutmazdı ki.
Muslera böyle tutmaz.
Evet.
Tutuyor, o da tutuyor. Ve bütün kaleciler tutuyor.
Bu tip tutmuyor. Abi akıllı kaleci başka türlü tutar. Yani tutar filan topu tam şeyde.
Yere atıyor topu.
Ulan hakeme bak. Hakemi kaşıyorsun. Hakem de geldi kaşıdı seni.
hocam.
Mesela normalde ne yapıyor?
Hakemin verdiği karar doğru mu?
Hocam.
Doğru.
Bence doğru.
Doğru.
Peki.
Diğer hakemler yapıyorlar mı?
Hocam.
Yapmıyorlar. Diğer maçlarda oluyor mu? Olmuyor. İşte zaten sakatlık burada.
Bravo.
Bir dakika dur burada. Bir dakika durun burada. Dün sen beni niye aradın? Göztepe maçında. Unuttun değil mi?
Evet.
Sinan Koloğlu bana mesaj atmış. Bizim televizyon.
Evet.
Babası benim iyi tanırdım Doğan abi.
Evet.
Erman hocam diyor. Göztepe maçında diyor kalecinin yaptığı penaltıyı hakem veriyor da diyor. Andone'nin sakatlandığı pozisyonda niye penaltı vermiyor hakemler diyor.
Ha sen Malatya Göztepe maçını diyorsun bana.
Evet.
Aa ona değil dediler hocam penaltı. Hakem hata yaptı dediler.
Abicim bak Andone kaleci sakatlanırmış. Kaleci futbolcuyu sakatlarmış. Penaltı mı olurmuş? O sana telefon açtıranlar. Dediler. Demişler. İşte aynısı Göztepe maçında oldu. Penaltı tabii ya. Adam yerden kalkıp oyuna devam edecek. Ya hocam bildiğin gibi değil ya. Virüs hakem aleminde. Ama bu yılların virüsü. Yeni değil. Yani bizde koronavirüs 50 yıldır var koronavirüste. İsimler değişiyor koronavirüste. Biri korona 16, biri korona 26, biri kor 35 filan. Virüs hep aynı virüs. Devam edelim şimdi. Andone'nin pozisyonunda penaltı. Adamın belki futbol hayatı bitti. Göztepe maçındaki verdiği karar doğru.
Bu ara 28. hafta oynandı değil mi?
Burada da
28 haftada hiç böyle bir pozisyon alındı mı?
evet.
Yani böyle 16
Hiç yok.
Ya benim seyrettiğim maçlarda, belki seyretmediklerimiz de olabilir ama seyrettiğim maçlarda hatırlamıyorum.
saniye, 17 saniye hatırlıyor musun? He? Hatırlıyor musun? Yok, hayır, ben hiç yok. Ben yani
Zaten Reha Hocam insanları <laughs> rahatsız eden o. Bu kural bu.
tamam.
Kimse bir şey demiyor.
Doğru.
Ama kurallar sana göre, bana göre, ona göre olmamalı.
28 hafta bu sezonu. Tabii. Tabii.
Hangi takımın taraftarı olursan ol. Fenerli de, Beşiktaşlı da, Trabzonsporlu da, Galatasaraylı da o zaman bu standart olmayınca isyan ediyor.
Bak,
Ne diyordu
Abi
bak.
Fenerbahçeli? Neden benim pozisyonlarımda çizgiye bakıyorsunuz diyordu.
Hoca Emre bir dakika. Burada fazla yorum yok. Niye fazla yorum yok? İkili mücadele değil. İtti mi, kalktı mı, çaktı mı değil. Topu tuttuğun andan itibaren 44, 45, 46, 47, hadi 48 deyip topu çıkaracaksın diyor.
Hocam.
Makul bir süre.
Tamam.
Onu yapmıyor.
Hocam.
Burada fazla yorum yok. Ama hakemler cin oldukları için bazen öyle uyguluyorlar, bazen böyle uyguluyorlar. Başlarına belaya giriyor.
Hocam.
O az önceki Jimmy Durmaz'ın pozisyonunda şimdi Alper Ulusoy vermedi değil mi? Arkasından VAR çağırdı. Kafası hala orada. Diyor ki ya diyor ben orada faul görmedim. VAR çağırdı gittim faulmüş. Golü verdim 3-3'tü maç. Kafasında gel git yaşıyor. Şimdi hatta ilk böyle konuştuğumuzda bu görüntülerle ilgili ne dedim? Eğer o gol olmasaydı Kayode'nin attığı röveşatayla burada da bunu yapmazdı.
Şu Galatasaray'ın 3.
Yani orada dedi ki VAR'a götürdüler beni.
golünü bir daha görebilir miyiz?
VAR'dan dedi ben dedi normal golü iptal ettim. Sıkıntı kafasında hala gel git var. Son saniye madem diyor kural zaten bu kuralı madem diyor VAR'da bak işte kurala göre faul.
Hakem bir anda erkekleşti.
Bir anda ben de kurala uyayım.
<laughs> Hakem bir anda erkekleşti.
Burada diyor tabii en direkt serbest vuruş.
Bağırırsın rahat lan dedi.
Hocam yanlış ya böyle bir karar olur mu?
Sayın Ender Bilgin. Bir izleyici yazmış Galatasaray'ın 3. golüne tekrar bakabilir misiniz diyor. Onda da mesela bir faul var iddiası var.
Hocam şimdi bir geçelim de bakalım ya.
Onda diyor Cüneyt Çakır girmedi diyor.
Galatasaray'ın attığı Feghouli'nin golünde.
Galatasaray'ın 3. golünde. Evet. Öncesinde diyor faul var diyor. Orada var devreye girmiyor.
Peki arkadaşlar ona bakarken biz bu iki pozisyonda da karar doğru diyoruz. Ama bir vurgu yapıyoruz. Kararlarda standart olmazsa vicdanen o zaman insanlar da serzenişte bulunup isyan edebiliyor.
Verdi işte Galatasaray 3. golünü.
Bu arada 17-18 saniye kadar bir süreymiş toplam süre, onu da
Hiçbir şey yok.
Tabii.
vurgulayalım.
Ya 1001, 1002 sen de biliyorsun 1006'ya kadar gider.
Şimdi 1001, 1002 diye 1006'ya kadar sayılıyor, evet.
Burada bir şey yok abi. Kim diyor ya?
Şurada.
Geçin abi. Bunu geçin.
Yazmış izleyici.
Şeye gel abi. Ne o? Bundan sonraki pozisyona gel. Hep çabuk gideceğiz diyoruz.
Burada bir şey yok dedi Erman Toroğlu. Penaltı pozisyonu. Sekidika'nın müdahalesi.
Bu da amatörce.
Penaltı mı değil mi?
Sekidike mi adamı koşar? Pozisyon tamam verdi hakem. O pozisyon direkt gol olmadı. Yana oynadılar. Önünde dursan hiçbir şey olmaz.
O kadar kötü kullandılar ki esasında.
Tabii kötü kullandılar.
Çok kötü kullandılar.
Sen kötü kullanan şeyi penaltıya çevirdin.
Penaltı mı? Penaltı mı pozisyon? Buyurun.
Bütün sene görev almamış Sekidike'yi oyuna alıyorsun.
Ha, penaltı canım.
Kızıyorsun hoca. Ömer Bayram'ı almıyorsun. Kusura bakma.
Penaltı mı pozisyon?
Onu alsan daha defansif yönü
Penaltı.
Bence de
olan bir hoca.
Penaltı.
penaltı ya, tartışması yok.
Yapma.